Bolu Valiliği iki bin yirmi beş yılı için anız yakma yasağı içeren tebliğ yayınladı. Karara göre anız yakanlara dekar başına beş yüz elli altı nokta yetmiş bir T L idari para cezası uygulanacak. Orman, sulak alan ve yerleşim yerlerine yakın bölgelerde ise ceza beş kat arttırılarak iki bin yedi yüz seksen üç nokta elli beş T L'ye kadar çıkabilecek. Valilik tebliğine göre ikinci ürün ekilen arazilerde dahi kontrollü anız yakılmasına izin verilmeyecek. Ayrıca biçerdöver sahipleri ve operatörleri biçim sırasında yangın riskine neden olmayacak şekilde çalışacak. Araçlarda en az iki adet altı kilogramlık yangın söndürücü bulundurmak zorunlu hale getirildi. Ormana bitişik alanları ise beş ila on metre genişliğinde sürülmüş güvenlik bantları oluşturulacak. Bolu Ziraat Odası Başkanı Turan Cebeci konuya ilişkin olarak açıklamalarda bulundu. Başkan Cebeci, anız yakmanın toprak yapısına zarar verdiğini belirterek canlıların yaşamını bitirdiğini söyledi.
Şimdi anız yangınlarıyla ilgili Bolu Valinin bir tebliği geldi, yayınlandı. Bize de geldi Ziraat Odası olarak. Bu tebliğde e, yangın çıkaranlara, anız yakanlara beş yüz elli, elli altı lira para cezası. Bu ormana yakın olursa bu ceza beş kat artıyor. Biz de bunları <clears throat> gerekli üyelerimize haftalık, yani üç günde bir, beş günde bir yayınladık, bildirdik. O yüzden Bolu'da çok çok orman ya-, şey, anız yangını olmadı. Yani birkaç yerde oldu. Geçren'de oldu, işte Çakmaklar'da oldu, Banaz'da oldu. Ama vatandaşın duyarlılığı sayesinde bu yangının önüne geçildi. Ormana sıçramadan önüne geçildi. Valiliğimizin aldığı kararlar neticesinde vatandaşlarımız da biz bilgilendirdiğimiz için daha iyi sonuç aldığımızı düşünüyoruz. Çünkü Bolu'da gerçekten ormanlı, yüzde altmışı orman olan bir Bolu'muzda yangın çıkmaması, orman yanmaması Bolulu insanların başarısıdır. Bu valilikten tut da bütün kurum, S T K'lar dahil herkesi başarısıdır diye düşünüyorum ben. Çıkan yangın parayla falan ölçülmez. Yanan orman parayla ölçülmez. O canlılar. O vatandaş bilinçsiz olduğu için yakıyor. Yani bunu ben buraya yakarsam da para cezası olur falan, onu düşünmüyor. Bilinçsizce eskiden daha çok çıkardı. Şimdi gene iyiyiz yani. Eskiden anızlar devamlı yakılırdı. Ama anız yakılınca toprağın yapısı tamamen bozuluyor. Yani o ne yapıyor? Çift sürerken işte anız sabanı doldurmasın diye o anızları şey yapıyor, temizlemeye çalışıyor ama onlar hiç faydası yok. Bütün canlıları yakıyor.